Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle şöyle detaylı bir aklınızdaki kişi açılımı yapmak için karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi açılımımız kolektif açılım ve zamansız zamana niyetliyim. Yani bana ve videoma rastladığınız takdirde o zaman için almanız gereken mesajlarınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz canlarım. Biliyorsunuz ki kolektif açılımlarda sizler kendi hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanları değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımızda ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Ee, bunun da bilgisini verdikten sonra e, şöyle sizlerle güzel bir aklınızdaki kişi açılımı yapalım. Ben kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil olmak için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Emeğime saygı duyan tüm gönül dostlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Yeni gelen ruh taşlarımız da aramıza hoş geldiniz diyorum canlarım. Evet, şöyle bir kartlarımı karıştıracağım. Aklınızdaki kişinin günlük anlık enerjilerle bakıyoruz biliyorsunuz. Ee, şu anki gündemini alacağım ilk önce. Kartlarımı seçeceğim. Daha sonra aklınızdaki kişinin adında veya soyadında hangi harfler olabilir? Bunlara bakacağız. Ve bugün size söylemek istediği cümleyle açılışımızı yaparak bakımımıza geçeceğiz canlarım. Bakalım aklınızdaki kişinin önce ruh hali, enerjisi nasıl şu aralar? Gündeminde neler var? Bunu bir seçelim.
Evet. Şimdi bakalım aklınızdaki kişinin adında veya soyadında hangi harfler olabilirmiş. Bunları bu alalım. Harf çıkmadı, açılımımı dinleyebilirsiniz canlarım. Edirne'nin E'si, Jale'nin J'si, Bursa'nın B'si, Manisa'nın M'si, S veya Ş harfi, Hakkari'nin N'si ve son harfim Fransa'nın F'si. Bugünkü harflerimiz bunlar da uyanları sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz canlarım. Peki. Şu anda aklınızdaki o kişi, niyet aldığınız o kişi karşınızda olsaydı ya da sizi arasaydı size ne söylemek istermiş? O kişiden size dair bir cümle alalım. Bugünkü cümlesi: üzgünüm, çok meşgulüm, kariyerim şu anda önceliğim. Hmm. Şu anda demek ki kariyerini ön plana alan, ondan meşgul olan, maddi manevi güçlenme peşinde olan bir kişi var karşımızda. Bugünkü cümlesi buymuş canlarım. Peki gündemine bakalım haydi. Ruh haline, enerjilerine ve gündemine bakalım. Bir kere aklınızdaki kişi bu zamana kadar yaptığı yanlışlardan dönmemiş. Ama şu anda fark ettim ki diyor, her şerde bir hayır, her hayırda da bir şer varmış. Yani her şey bizim gördüğümüz gibi olmayabiliyormuş. Bu konuyla ilgili ruhsal uyanışa geçtim. Ve rahmani yönlerim açığa çıktı, şeytani yönlerim ile sınandım. Bu konuyla ilgili büyük bir farkındalık mertebesine erdim dediği gündemi söz konusu. Yani e, ruhsal uyanışını tamamlamış, e, dengeye gelmek istediği, artık iyiyi kötüyü, hatayı yanlışı ayırt etmek için büyük bir farkındalık süreci içerisine girdiğini bizlere söylüyor. Gündemi şu anda en çok da bunlarla meşgul olduğunu görmekteyiz. Ve bir diğer gündemine baktığımız zaman zaten kariyerim önceliğim diyerek burada altın tutan kadın ve yılan vererek hayatına birini dahil etmiş olabilir. Sırf maddi alanda güçlensin, Sırf e, istediği kariyere, istediği maddiyata ya da istediği hayata sahip olabilsin diye hayatına birini dahil etmiş olabilir. Çünkü bu insan aynı zamanda sinsi, ara bozucu, yani aranızı bozan bir kişi hayatınıza dahil olmuş. Aklınızdaki kişi eril ya da dişil bilemem. Ama ona destek olan bir dişil. Annesi olabilir, üçüncü bir kişi olabilir, ablası olabilir, arkadaşı olabilir. Hikayenizde ne varsa ona göre alın. Bir kişinin maddi desteği sonucu aklınızdaki kişi aslında o beklediği kariyere, beklediği fırsatlara belki ulaşmış ama sizi kaybetmiş. Bu insan çünkü hem maddi olarak destek verirken hem de böyle sinsilik yapan, yılanlık yapan, ara bozucu olan bir kimseymiş. Ama diyor ki bu konuyla ilgili bir iyileştirmeye gidiyorum. Şu anda gündeminde de bu konuyla ilgili yaptığı bir takım iyileştirme süreçlerinin olduğunu görebilmekteyiz. Bir diğer gündemine baktığımız zaman da e, aslında sizi e, çok takdir ettiği, sizin duruşunuz, sizin karakteriniz, ayaklarınızın yere sağlam basışı, ne istediğinizi bildiğiniz, olgun bir insan oluşunuz e, takdire şayan buluyor. Kendisi size nazaran, kendisi daha çok kendi kötü huylarının farkında olmadığı, nefsinin peşinde koştuğu, hakikatten uzak olduğu bir gündem içerisinde olmuş sürekli. Yani siz ne istediğinizi bilirken o daha çok lay lay lom yaşayan, nefsinin peşinde koşan, kötü huylarını bile kabul etmeyen, e, hakikatten uzak olan bir ruh hali içerisindeymiş sürekli. Ama diyor ki şu anki gündemim işte bunlarla ilgili bir bakın değişim. Değişim. Hem senin duruşunu takdir ediyorum, hem de kendimin bu kadar kötü huylarımın oluşuyla yüzleşerek değişimi kabul ediyorum dediği bir gündemden de geçiyor şu aralar. Ve bir diğer gündemi e, aslında denge meleğiyle geldi. Yani hayatında artık dengeye oturtamadığı konular. Bu işte kendi kötü huyları, bu arayı bozan yılanlar, bu kendi yaptığı hatalar, şeytana uyduğu belki gündemler ve bunlarla ilgili yaşadığı farkındalık. İşte bunların hepsini aslında genel anlamda bir <coughs> dengeye oturtmak istediğini bize söylüyor. Dengelemeliyim. Evet, belki bu süreçte bana çok sabır gösterdin, beni çok alttan aldın, beni çok idare ettin. Ben e, bunun değerini ve kıymetini geç olunca fark ettim ama artık ben o nefsime düştüğüm konularda nefsimi yenerek galip gelmek istiyorum. Hür olmak istiyorum ve artık akıllı davranmak istiyorum. Yani artık akıl ile geleceği kavramak istiyorum dediği bir ruh hali de var. Aslında o kadar güzel ki gündemi, farkındalıklar, iyileştirmeler, değişimler, kötü huylarını fark etmek, bir şeyleri dengelemek. Bunlarla ilgili çok büyük bir değişim sürecine gireceğim ve en önemlisi de son kartlarımızda zaten nefsini yenerek galip geleceğim.
Çünkü dediğimiz gibi zaten ruhsal uyanışla açtık. Nefsini yenmeyle kapatacağız demek ki. Ve artık dengeye oturtarak, bir şeyleri dengeleyerek, sizin özellikle sabır gösterdiğiniz konularda bir şeylerin çok fazla dengeye oturtacağını bizlere söylüyor diyebilirim. Şu anki aklınızdaki kişinin gündeminde bunlar varmış. <clears throat> Peki. Düşünceleri diyelim. Aklınızdaki kişi, beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi. Şu anda onunla ilgili neler düşünüyorsun? Aklından, fikrinden neler geçiyor? Güneş, ondan olan sıcak günlerim. Onunla olan özlemim, ona olan kavuşma arzum. Bakalım ne anlatıyor? Bakın bir denge daha. Çok fazla hayatında şu aralar düşüncelerinde, gündeminde bir şeyleri dengeye oturtmakla ilgili çabaları ve emeği var. Ay çok güzel geldi. Bakın aşıklar, buluşma, teklif ve evlilik. <laughs> Hepsi yan yana verdi. Bakalım ama ne anlatacak? Şimdi düşüncelerinde bir kere size karşı çok fazla sırt dönmüş bir kişi bu. Uzun zamandır belki iletişiminiz yok. Uzun zaman önce ya da size sırt dönen bir kişi bu. E, iletişimi kesmiş, size karşı sırtını dönmüş ve bu ilişkiyi kesinlikle aranızdaki süreci ya da kesinlikle bir yıpratmış olarak gözüküyor. Ama o güneşi tekrar açtırmak, o sıcaklığı tekrar yakalayabilir miyiz? Tekrar görüşebilir miyiz? Bir arada olabilir miyiz? Bununla ilgili bir düşünce içerisindeyim dediği gündemi söz konusu. Ve e, aslında e, evet iki kere ölüm kartı verdi. Yani bu ilişkinin iki kere bir enkaza uğradığını ve bu e, enkazdan sonra küllerinden yeniden alevlendirebilir miyiz dediği bir düşünceye girdiğini söylüyor. Özellikle kendi kardeşleriyle, aile bireyleriyle ilgili yaşadığınız problemler sizlerin olabilir. E, bunlara dair işte aranızı bozan bu insanlar da olabilir. Aklınızdaki kişinin kardeşleri, aklınızdaki kişinin arkadaşları ya da.
Bazılarınız da e, arayı bunlar da bozmuş olabilir. Ama diyor ki aramızdaki aşk baki. Aşıklar kartıyla hala aramızda sevginin döndüğünü, hala birbirimizi sevdiğimizi, e, bu aşkın devam ettiğini düşünüyorum. Yıkıldık, sıkıntılı süreçler yaşadık. Hatta belki ben sana sırt dönüp gittim ama o güneşi tekrar açtırabilir miyiz diye düşüncelerimde de kendimi kurcalıyorum dediği bir süreci var. Ve diğer düşüncesi aslında bir şeylere dengeye oturtmak. Özellikle neyi dengeye oturtmak biliyor musunuz? Sizin uğrunuza yaptığı seçimler. Enerjilerde de gündeminde de vardı bu. Bir takım yolları denemiş, bir takım seçimler yapmış bir, ya da bir takım seçenekler arasında kalmış. Hangisi varsa. İşte bu yüzden dengeyi bu ilişki içerisinde bozmuş. Ama ben diyor bu dengeyi yerine oturtmam lazım. Yani hatalar yaptım, yanlışlar yaptım. Bak bu konuda sana adaletsizlik yaptım. Bu konuda benim zaten uykularım da kaçtı. Vicdanım hiç rahat değil. Sana yaptıklarım, sana yaşattıklarım yüzünden vicdanım hiç rahat değil. Benim için has, benim için o sıcaklığı veren insanken ben seni seçenek olarak hayatımda gördüm. Seni seçenek olarak değerlendirdim. İşte bununla ilgili büyük bir geçitten geçiyorum. Yani kendimi bu konuyla ilgili değiştirmekle ilgili geçitten geçiyorum dediği gündemi söz konusu. Çünkü artık bir şeyleri rayına oturtmak. Aradaki bu aşkın baki olduğunu, devam ettiğini ve artık kendisinin oturduğu yerden kalkarak bir şeyleri dengeye oturtmak istediğini bize söylüyor. Ve açıkçası buluşma niyetinde, yüz yüze gelme niyetinde, düşüncelerinde yüz yüze gelmek, bu aşkı yeniden canlandırmak, birbirimize o sevgimizi sunalım, sen bana sevgini göster, ben sana sevgimi göstereyim aslında deyip de size karşı bir teklifle gelmek istediği, hatta dediğim gibi bakın zaferle, güzel bir teklifle gelmek istediği ve para onlusuyla maddi manevi güçlü bir aile hayatı kurmak. Çünkü neydi? Burada da dedi bize. Üzgünüm, çok meşgulüm, kariyerim şu anda önceliğim. Neden? Maddi olarak güçlenmek isterken düşüncelerinde de bu var. Maddi manevi güçlü bir hayat kuralım. Hem zengin olalım hem evliliğimiz olsun dediği ya da güçlü bir hayatımız olsun dediği bir süreci var. Ve bakın altında da barış kartıyla gerçekten artık aranızdaki bu adaletler, adaletsizlikler son bulsun. Daha adaletli, daha hakkaniyetli davranmayı tercih ederek e, tamamlanma yolunda ilerleyip aranızdaki bu köprüleri yeniden inşa etmek ve bu barışı yeniden sağlamayı düşündüğü bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Çünkü çok güzel verdi güneş, aşıklar, aile, buluşma kartı, barış kartı, teklif kartı. Her şey böyle dengeye oturtmak istediği bir düşünce. Böyle sırayla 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 bizi mutlu sona götürsün.
dediği bir süreci var. Hani görüşelim, barışalım, daha sonra sana teklifle geleyim, eski sıcaklığımızı yakalayalım, sonra aile olalım. Buna dair kafasında kurduğu planlar var ve gerçekten size yaşattıklarından dolayı da büyük bir pişmanlığı, büyük bir üzüntüsü, büyük bir gözyaşı belki, mutsuzluğu ya da başını yastığa rahat bir şekilde koyamadığı gündemleri olduğunu da bizlere söylüyor diyebilirim canlarım. Şu anki düşüncelerinin de bunlar olduğunu söyledi. Peki duygularını soralım. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi ona karşı hangi duygular içerisindesin? Şu andaki duyguların ne? Şimdi canlarım, şu anki duygusunu sorduğumuzda bir kere aranızda çok güzel bir bağlantı olduğunu, siz onun çocukluk aşkı olabilirsiniz. Aranızda belki çocuk bağlantısı olabilir. Ee, ya da kısa süreli bir ilişkidir ama doyasıya yaşadığınız bir ilişkidir. Bunun farkındayım diyor ve yine burada sizi çok güçlü buldu. Kendi ayaklarınızın üzerine sağlam bastığı, bir kere daha duygusal alanda, anlamda sizi takdir ettiği bir süreci var. Ve diyor ki bu takdir, yani bu süreçler bile benim enerjimi tazelemeye yetiyor. Seninle aramızdaki geçmiş, seninle aramızdaki bu ruh eşi bağlantımızın hala devam ettiğini düşünmek beni e, enerji, daha enerjik bir insan yapıyor dediği gündemi söz konusu olmuş duygusal anlamda. Ve bir diğer gündeminde özellikle sürekli bir prens edası, yani olan hissiyatı, olan eylemleri de küçük ufak adımlarla size gösterdi. Duygularını böyle minik minik size karşı açtı. Sürekli çevresine baktığı ya da sürekli geri kaçtığı bir sürece girmiş. Artık bu konuyla da ilgili bir değişim istiyorum dediği gündemi de söz konusu diyebiliriz canlarım. Yani zaten yaptığı kurnazlıklar, bakın merkezde kılıç edilimiz var. Biliyorsunuz artık tilkilik, kurnazlık, şerefsizlik kartıdır. Yaptığı kurnazlıklar, tilkilikler var. Zaten bu yüzden kaosu yaşanmış bak. Bu yüzden zaten ilişkide diyor kaoslar yaşadık. Büyük bir sarsıntı, büyük bir depremden geçti ilişkimiz.
Birbirimizi çok yorduk, çok yıprattık dediği bir süreci var. Ve kılıç dörtlüsüyle aslında hala biraz daha inzivaya çekildiği, kendini dinlediği, yatış enerjilerinde kaldığı ve eyleme geçme konusunda biraz daha sakin kaldığı bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Ve e, dediğim gibi bir mahkemesi olan gönül dostlarım, belki aranızda çocuk bağlantısı da var demiştik zaten. Mahkemesi olan gönül dostlarım, bu mahkeme olmayabilir. Boşanma gerçekleşmeyebilir. Çünkü burada somut bir adım ve altına dönüş kartıyla verdim. Bu dönüş size doğru tekrar, yani yeniden bir ilişkiye, daha doğrusu evliliğe şans verme olabilir. Yok biz evli değiliz diyorsanız da sizin için de şu yorumu yapabiliriz. Bu insanın real bir mahkemesi hayatında devam eden, onu zorluğa sokan bir mahkemesi de olabilir. Veya kendi kalben çok fazla muhakemede yapıyor olabilir. Bu muhakemesi nedir? İşte bu kupa prensiyle size karşı bu duyguları böyle minik minik sunduğu için kendini yetersiz görmeye başlamıştır. Ya da işte aradaki sıkıntılar bundan kaynaklı olduğunu düşünmüştür. Kendi içerisinde verdiği bir muhakeme var. Bir şeyleri diyor daha somut, daha lafta değil, böyle küçük adımlarla değil, daha temkinli ama daha somut, elden tutulur, gözle görülür şekilde ona karşı sunmalıyım deyip bu yönde de kendini zaten değişim ve dönüş de verdi. Bu konuda kendini bir dönüşüm ve değişim sürecine de almış olabilir olarak gözüküyor canlarım. Ve e, bu ilişkide bir taraf yalan söylemiş. Bakın. Yalan söyleyen bir taraf var. Ve şimdi eğer bu yalanı siz söylediyseniz, sizin bir yalanınızı yakaladıysa sırt dönüp gitmek zorunda kaldım diyor. Eğer ki kendisi size karşı bir yalan söylediyse de yüzünüze bakmaya cesaret bulamadığı için sırt dönüp gitmiş. Artık hikayenizde ne varsa alın. Ama burada yalan teması var. Bir tarafın söylediği bir yalan var ve o e, hani yapabileceği bir açıklaması olmadığı için sırtını dönüp gitmiş. Ya da e, sizin yal- söylediğiniz yalanı hazmedemediğini, kabul edemediğini, arkasından işlerin döndüğünü, aslında kendisi de tilkilik kurnazlık yapıp kaosa imza attı ama attığını söylese de e, yine buradaki yalanı eğer siz söylediyseniz ona karşı e, sırt dönüp gittiğini söylüyor bize. Bir şeyler kalben yerine gelebilir. Bir şeyler büyücü kartıyla olabilir. Dört dörtlük yerine getirilebilir ama e, bizim için diyor zorlu bir yol. Bunun için dinlenmedeyim. Bunun için enerji toplamadayım. Ee, önümüzde zorlu bir yol. Önümüzde zorlu başlangıç yapacağımız bir yolumuz var. Bunun için kendimi inzivaya aldım. Bir şeyleri dört dörtlük nasıl yerine getirebilirim? Bunu da düşünüyorum ve enerjimi de toplamaya çalışıyorum dediği kalben de bir gündemi varmış canlarım.
Peki. Bu düşünce ve duygularla diyelim. Yakın bir zamanda yapmak istediğin eylem. Kısaca bunu da alalım. Açılımımızı sonlandıralım sonra canlarım. Peki düşüncelerin, duyguların, gündemin bunlar. Bu gündemlere rağmen, bu düşüncelere, bu duygulara madem sahipsin, bunlar karşılığında yapmak istediğin eylem sana gelmek, sana adım atmak. Bakalım. Bakın tekrar bir buluşmak, yüz yüze gelmek, senden görüşmek istiyorum diyor. Bakalım ne anlatacak bize. Oo, bakın yıkılan kuleyle aynı yıldırım. İkisi de yıkılan kule ard arda verdi. Yani öyle bir enkaz alınmış ki bu ilişkinin yıkımı, öyle bir zarar vermiş ki size toparlamanızın çok zor olduğunu ya da ikinizin de çok yıprandığını bu ayrılıktan ya da bu yıkımdan her iki tarafın da çok fazla yıprandığını bizlere söylüyor. Özellikle bazılarınızda ahlaki değerlere aykırı bir ilişki yaşıyorsunuz. Bu da onu ikilemlere düşünüyor, düşürüyor. Yani her iki taraf da evli olabilir. Her iki tarafın da taraftan birinin mevcut bir evliliği olabilir. Yani toplum tarafından çok fazla tasvip edilmeyen bir ilişki biçimi yaşayan gönül dostlarımız da var aramızda. Bu durum da aklınızdaki kişiyi ikilemlere düşürüyor. Ve diyor ki eylemsellik konusunda, evet ben senden görüşmek istiyorum, ben senden buluşmak istiyorum. Merkezinde zaten bir görüşme kartı verdi ama buna dair tembellik de var. Yani buna dair bir tembellik de yapıyorum dediği gündemi söz konusu. Neden? Yaşadığım boğaz çakram var. Kendimi doğru bir şekilde ifade edebileceğimi sanmıyorum. Yanlış anlaşılacağım. Yani aramızdaki bu süreç güzel gidecekken bizi hüsrana uğratabilir mi? Bizi sıkıntıya düşürebilir mi? Bununla ilgili de aslında düşünüyorum dediği bir süreçten geçtiğini söylüyor. Kafamı da bu süreç alıyor. O yüzden ya tembellik yapmaya devam edeceğim açıkçası ya da bu tembelliği bırakıp artık sana eyleme geçeceğim dediği gündemi var. E, gelmeyi çok istiyor. Bu konuyla ilgili hatta kendini iyileştirmeye almış ve zaten altında yolculuk kartıyla harekete geçme arzusu içerisinde ama yaşadığı boğaz çakra sıkıntısı Çok fazla bir şeyleri dile getirememek, söyleyememek, kendini doğru bir şekilde ifade edememek, açamamak. Bundan da korktuğu bir süreci var. Çünkü bu ilişki içerisinde paylaşımcı olan sürekli sizsiniz. Sevginizi, ilginizi, maddi manevi değerlerinizi her daim ona paylaşımcı olan sizsiniz ve yine aslında eli kolu bağlanan da bu ilişki içerisinde çaresiz bırakılan da siz olduğunuzu söylüyor. Ve öyle bir yıkım ki zaten bu iki kere altın alta yıkılan kule verdi. Çok büyük enkazlar, çok büyük yıkımlar sizi çok fazla zorluk ve sıkıntıya götürmüş. Özellikle arada kıskançlık konuları olduğunu söylüyor. Her iki tarafın da olabilir ya da her iki taraftan birinin olabilir. Çok fazla kıskançlık. Belki de bu ilişkinin sonu kıskançlıkla da bitti. Gereksiz kıskançlıklar ya da çok fazla kıskançlık yapmak, boğmak. Bu ilişkinin bu şekilde bittiğini de sonlandığını söylüyor. Dediğim gibi eylemsellik için aslında boğaz çakrası ile ilgili beklediği şifalanmalar var. Gelmek istiyor. Bu bir anda olacak zaten. Bir anda aranızda kuruyan dalları yeşertecek. Şu anda bir iyileştirme sürecinde bir yolculuğu da söz konusu ve ikili bir vade veriyor kolektif için. İki gün, iki hafta, ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi, iki saat sonra ya da saat iki sularında size doğru bir yolculuk yapabilir veya sizle görüşmek için bir teklifli gelebilir olarak gözüküyor canlarım. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünkü açılımımız da bu kadardı. Aldık, kabul ettik güzel olanları diyelim. Kanalımın bütün abonelerine, videomu beğenen bütün gönül dostlarıma şifa olsun. Öyle de oldu diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden dediğim gibi asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri çok seviyorum. Yanımda olduğunuz için, destekleriniz için. İyi ki varsınız. İyi ki kocaman aile olduk. Hala da hızlı bir şekilde büyüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Akşam yeni bir yayın ile tekrar karşınıza olmak ümidiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.